Ay Salih ablanın bahçelerine bak. Ay benim ablamın bahçelerine bak. Allah kabakları. Bu şeyle beraber dikmiştik asmayı. Bizim köyün asması değil mi, kokulu? Ay biberine bak. Allah Allah biberine baksanıza. Allah'ım ya Rabbim ya. Doyumluk değil ama çok güzel. La kara lahana. Bu arka balkonu var bunun bahçesinin. Arka balkonunda. Aha bak.
Büyüyünce gel büyüyünce.
He o zaman ay çok güzel. Aha bak fesleğeni var. Acık kafasını okşayalım. Bayılıyorum kokusuna, bayılıyorum. Şey diyor ki geçen gün haberlerde ya diyor şey e, adamın bir tanesi bu fesleğen diyor ne kadar nankör diyor. İlle diyor başını okşatacak ki diyor kokusunu verecek diyor. O gibi o kadar güzel kokuyor. Ay şunlara baksana.
Ay dağıldı koku tabile.
Evet değil mi? Abla çok güzel kokuyor değil mi? Vereyim mi sana abla?
Tabile da.
Ben bunu bayılıyorum. Cacık macık yapsam ben bunun içine şey yapıyorum. Burası çok güzel. Çamaşır asmış da pek şey yapamıyorum. Baksana çiçeklerini ablamın. Oo, benim abi görsen o kadar güzel ki. Bu benim ablam dediğim e, şey e, eşimin amcasının kızı ama öz ablam olsa bu kadar olur. Anne yerine yani o kadar her şeyimde iyi günde kötü günde o kadar seviyorum.
Yayında öyle dedikleri.
He?
Yayını duymayacak.
Duyan duysun. Ben hiç kim anam giriyormamış. E, iyi günde değil kötü günde yanımda olanı tanırım ben.
Maydanozunu da çık.
Ablanın o günde kötü günlerinde de e, söylemesi ayıp, parmağındaki alyansı çocukların haberi bile yoktu. Çıkarıp benim doğalgaz faturamı ödedi abla. Hiçbir zaman onu unutmam, asla unutmam, asla. Baksana ne kadar güzel bunlar Allah'ım. Ben yeşilliği çok seviyorum. Vallahi o kadar seviyorum ki az önce kuaför kızla konuştuk da. Abla diyor Karadeniz'e mi gideceksin diye. Kaşlarım bıyıklarım orman olmuştu. O da Orduluymuş. Dedi ki abla ben o kadar.
Ha, doğru.
He. Ben diyor o kadar diyor istiyorum da diye.
Olsun. Burada sen de bunu.
Yok ben de kurumuyor. Ben de çok oluyor onlar.
Şimdi değil yani.
Ya gelince alırım ben şimdi dursun. Bakalım Allah izin verirse. Adayı da bıraktım. Selamünaleyküm. <clears throat> Ya benim adam hiçbir şey yemiyor da. Bu sabah bir değişiklik yapayım dedim. Sabah değil aslında da öyle. Babaannem rahmetlik yapardı. Adını cırıtla derdi. Şimdikiler e, krep diyor. Akıtma diyor. Yani her işine gelen her şeyi söylüyor. Kimisi hamur diyor. Ben şimdi buna bir bardak süt koydum. Bir kaşık yoğurt koydum. Tuz koydum. Yumurta koydum. Birazcık un koyup tavada krep gibi böyle yapacağım, değişiklik oldu. Azıcık bir cimcik şeker koydum tuz koyduktan sonra. Hayır lokum sen gelme. İn aşağı. Hayır oğlum sen git.
Hayır. Sen var ya sen. Sen aşağı. Aşağı. Hamuru çok çabuk olmayacak zaten. Ay çok sıcak, ne yatabiliyoruz, ne yiyebiliyoruz, ne içebiliyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. Valla durmadan soğuk su içiyorum ya. Bademciklerim var. Ondan sonra daha yeni iyileştim. Soğuk su içmekten boğazım yine acıyor. Allah'ım ya. İçmesem de dayanamıyorum. Limon sıkıp sıkıp içiyorum üstüne. Bayağı bak cıvık oldu. Biraz daha koymam lazım. Birazcık daha. Ölçülü yapmıyorum. Malzeme ne kadarsa ona göre yapıyorum. Yeterli olacak bence. Hı. Ay. Ay. Oh, bak şimdi bu hazır oldu kıvamı. Şimdi eşek lokum. Eşek lokum, eşek. Eşek lokum. Şimdi tavayı göstereyim de. Ya seni var ya öldüreceğim. Çık şuradan ya. İçine tüy çıkacak. Böyle bir tavam var. Otur aşağı. Ben çok hafif yağ koyuyorum böyle yapışmasın diye. Azıcık kızdırıyorum. Lokum sen niye yaramazlık yapıyorsun? Seni var ya bak rüzgar hiç öyle yapmıyor. Sen çok yaramazsın. Bildiğin gibi değilsin. Gel hayalım gel. Getir şunu.
Şöyle ben az az böyle küçük küçük. Krep gibi oluyor aslında da. Ben birazcık azıcık yağ koyuyorum. Bu bitsin burada böyle güzel güzel. Lokumu da döveyim güzel güzel, olur mu? Çayımızı demleyelim. Aşkım yapma anneciğim, gel. Kuyruğu da olacak bak. Bak aşkım gel. İsterseniz bunun içine şey çikolata da <clears throat> sürüp yiyorlar ya. Ben oğlum peynirli seviyor. Arasına peynir sanıyor. Kimi saralya sürüyor. Ay ay ay. Oy yerim ben bunları. Çok tatlı oluyor ablaları. Çok tatlı. Hı. Lokuş. Vallahi kaç gündür sıcaktan hiç ne video çekebildim ne bir şey yapabildim. Akşama da kendimi alıp kalkamıyorum. Bim'den böyle bir peçete aldım. Hiç de bu renkten bir peçete görmemiştim. Tövbe. Oy. Ya şu lokum var ya beni öldürecek artık ya. Durmadan şey ödül maması istiyor ya. Allah'ım ya. Ay ben buna şey koymadım. Allah Allah. Lokum. Seni var ya çok döveceğim ha.
Aşkım. Verim seni. Oo. Bak ne güzel oldu. Bakın hanımlar, çok güzel oldu. Oo. Lokum. Ben kesmek bütün yapmıyorum. Kesme istemesin diye. Böyle küçük küçük yapıyorum. Bakın. Herkes yapardır bunu evde. Ne var canım? Yapmayan yoktur. Hanımlar yaptım. Bak biraz böyle yaptım. Ondan sonra şunun güzelliğine baksanıza. Bak ne kadar güzel ki. Hiç iki tane böyle yaptım. Çok yoğurmuşum ya. Şey yapamadım. Birazcık da böyle böyle yaptım. Bunu adam iğneyle şimdi adacığımla çay içeceğiz. Buyurun siz de gelin. E, ben sadece buna bak hamur mayası koymadım. E, bir çay kaşığı karbonat koydum. Daha güzel oluyor. Böyle daha böyle içi sapsarı oluyor. Pufuduk pufuduk oluyor. Yiyecek mi aşkım? Yiyecek mi kızım? He? O yerim ağzını. Buyurun gelin. Bize abone olmayı, desteklemeyi unutmayın. Ee, sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bizimle kalın. İyi günler. Oğluşum. Bugün de sıra sana mı geldi buraya yatmaya? Çok mu sıcak anne? İyi, ne yapıyorsun sen? Rüzgar. Rüzgar. Oğlum. Paşa. Paşa. Annem aşk aşk. Öbürü nerede? Lokum nerede lokum? Lokum nereye gitti? Rüzgar. Lokum nereye gitti oğlum? Nerede? Orada mı? Ne var orada? Orada mı aşkım? Oo, oy ne olacak bu sıcak Allah'ım ya. Ya dışarıdaki hayvanlar ne yapsın yavrum? Onlar su bulamaz, mama bulamaz. Gerçi elimizden geldiği kadar bizim mahallede herkes e, suyunu veriyor, mamasını veriyor sokak kedilerine. Çok e, şey öyle kötü davranmıyorlar. Değil mi aşkım?
Bu normalde yukarıda duruyordu, üst katta, çatıda. Ama hayvan sıcaktan durmadı. Aşağı indi. Çatılar çok sıcak değil mi bebeğim? Abisini bırakmış aşağı inmiş benim oğlum. Rüzgar. Ay bak sevsin diye ne yapıyor bak bak. Bak benim oğlum sevsin diye ne yapıyor. Bu çok uslu, bu çok uslu. Ablaları bu çok uslu. Bu çok tatlı, çok tatlı. Uş paşa paşa. Paşa benim oğlum. Rüzgar. Senin buranda yara mı var oğlum? Çatıda ne yaptın yine burana? Uş ablaları burasına bir şey yapmış benim oğlum burasına. Ne yaptın annem uyu? Ne yaptın? İyi. Kahvaltı hazırlayalım mı? Kahvaltı hazırlayalım da sıcağı da hiç yemek yiyesi gelmiyor insanın. Oy oy. Oy oğlum oy. He? Lokum nerede? Lokum.